Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle dosya ve klasörlerinize nasıl şifre koyabileceğinizi öğreneceğiz. Arkadaşlar, eğer ki sizin de özel bir dosyanız varsa ve bilgisayarınızı sizden başkaları da kullanıyorsa, siz bu dosyaların gizlenmesini veya şifrelenmesini istiyorsanız bu üç yöntem sizin derdinize deva olacağından eminiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce eğer ki bu işlemler işinize yaradıysa, siz de sorununuza çözüm bulduysanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. Bunun dışında eğer ki bir sorun, bir sıkıntınız varsa bunlar dışında freesoru.com aşağıda da web sitemiz diye geçiyor. Orada sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi dilerseniz işlemleri hangi şekilde yapacağımızı açıklayalım. Ondan sonra uygulamaya geçelim. Arkadaşlar, birinci işlemimiz dosya veya klasörleriniz üzerinde bir değişiklik yaparak onları şifreleyebileceğiz. İkinci işlemimiz de aynı şekilde dosyalarınız üzerinde bir işlem yaparak dosyanızı veya klasörünüzü şifreleyebileceğiz. Üçüncü işlemimiz ise bir kod yardımı ile dosyalarınızı şifreleyeceğiz ve gizleyeceğiz. Bu üçüncü adımımız vereceğimiz kodlar ile dosyanızı ek olarak gizleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen adımlara geçelim. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Arkadaşlar, birinci adımımız dediğimiz gibi dosya üzerinde olacak. Herhangi bir dosya seçiyorum buradan. Şimdi ben yeni bir dosya açayım arkadaşlar. Şuradan yeni klasör diyeyim. Diyelim ki ben bu klasörü şifrelemek istiyorum. İşte bu metin belgesini bu dosyaya attım. Ama bu dosyanın açılmasını istemiyorum. İşte şifre girilmeden. Bunun için şurada özellikler bölümüne geliyoruz. Daha doğrusu önce sağ tıklayıp sonra özellikler bölümüne geliyoruz. Bunu anlatmayınca bazı arkadaşlar bunu anlatsan ne olur diye yorumlar yapıyorlar. Onun için onu da söylemek zorunda bulundum. Arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra burada gelişmiş bölümüne tıklıyoruz. Gelişmiş bölümüne tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir panel önümüze geliyor. Yapmamız gereken veriyi korumak için içeriği şifrele bölümüne tıklamak. Ama burası pasif bir halde. Burayı açmak için yapmamız gereken şuradan hizmetler yazmak. Hizmetler yazdıktan sonra böyle bir uygulama önünüze gelecek. Arkadaşlar, eğer ki bunu buradan göremiyorsanız denetim masasına gidip yönetimsel araçlar, oradan hizmetleri görebilirsiniz arkadaşlar. Hizmetler bölümüne girdikten sonra şifreleme hizmetlerini açmamız gerekiyor. Şimdi şifreleme hizmetlerini bulmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şifreleme hizmetlerini bulduk. Hemen üstüne geliyoruz. Özellikler dedikten sonra burayı otomatik olarak seçmemiz gerekiyor. Zaten burası otomatik olarak ayarlanmış. Burada yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Buraya tamam diyoruz. Hemen üst taraftaki dosya sistemine geliyoruz. Buradan özellikler diyoruz. Burada elle değil de otomatik bir şekilde getiriyoruz. Başlat diyoruz arkadaşlar. Başlat dedikten sonra muhtemelen az önce çalışmayan bölüm çalışmaya başlayacaktır. Buraya uygula diyoruz. Buradan da tamam dedikten sonra şimdi dosyamıza gidebiliriz. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra şimdi dosyamıza geliyoruz. Arkadaşlar, bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor ki burası aktif bir hale gelsin. Eğer ki burası yine de çalışmadıysa, yani yeniden başlatmanıza rağmen yine de çalışmadıysa diğer yolları veya sağ üst köşede birkaç gün sonra yayınlayacağımız videoda burayı aktifleştirebileceğiniz bir video yayınlayacağız. Arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra dediğimiz gibi klasörünüz artık şifreli bir hale gelecektir. Kimse oraya erişim sağlamayacaktır. Yani burada burayı aktif ettiğinizde ve buraya tik attığınızda tamam demeniz gerekiyor. Tamam dedikten sonra arkadaşlar buraya uygula demeniz gerekiyor. Uygula dedikten sonra bu panelde de tamam deyip çıkış yapıyoruz. Bundan sonra artık dosyalarınız şifreli bir hale gelmiş olacak. Şimdi ikinci yola geçiyoruz. İkinci yolumuzda ise yine aynı şekilde bir işlem yapacağız. Arkadaşlar, bu dosyayı bir zip dosyasına veya rar dosyasına göndererek şifrelemeye çalışacağız. Arkadaşlar, burada yapmamız gereken sağ tıklayıp dosyanın üstüne sağ tıklayıp veya hangi dosyayı şifrelemek istiyorsanız onun üstüne gelip sağ tıklayıp arşive ekle demeniz gerekiyor. Arşive ekle dedikten sonra burada eğer ki bu arşivin başkaları tarafından görüntülenmesini istemiyorsanız veya buradan silinmesini istiyorsanız tamamen arşivledikten sonra dosyaları sil bölümünü seçebilirsiniz. Burayı seçtikten sonra arşivi kilitle bölümünü seçmeniz gerekiyor. Yani bu iki kutu tikli olması gerekiyor. Onun dışında parolayı girin denen bir bölüm var. Buraya parola belirleyip yeni dosyanızı parolayla açabileceksiniz. Yani sizden başka kimse o dosyaya erişim sağlamayacaktır. Onun için hemen bir şifre belirliyorum ve burada tamam diyorum. Yine buradan da tamam diyorum. Gördüğünüz gibi o dosya kayboldu. Şimdi arşivimin içine giriyorum ve buradan şu dosyayı açmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yeni metin belgemiz önümüze geldi ve burada parola istiyor. Yani parola girmeden herhangi bir işlem yapamazsınız. İçerideki verileri göremezsiniz. Aynı şekilde siz de dosyanızı şifreleyebilirsiniz.
Biraz freesoru.com'u tanıyalım. Gördüğünüz gibi sade bir arayüze sahip. İstediğiniz soruyu istediğiniz zaman sorabilirsiniz veya kullanıcılarla iletişime geçebilir ve topluluklardan yararlanabilirsiniz.
Üstelik freesoru.com'a üye olmak da çok basit. Hemen freesoru.com sitesine girip sağ üst köşede bulunan kayıt ol butonuna tıklayıp çok kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kendi profiliniz oluşacaktır. Kendi profilinize girip dilediğiniz gibi profil fotoğrafı ya da kapak fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Profilinizi düzenledikten sonra sorular sormaya ve sorulan sorulara cevap vermeye başlayabilirsiniz. Üstelik sorduğunuz sorulara cevap verilirse anında hem mail olarak hem bildirim olarak cevaplar size ulaşmaktadır. Soru sordukça taç kazanıyor ve üst üye olmaya da hak kazanıyorsunuz. Hem bilgili hem eğlenceli vakit geçirmek için freesoru.com'a üye olmayı, soru sormayı unutmayın. Unutmayın ki sorulan her soru orada çok daha hızlı bir şekilde cevaplanabilmektedir. Bu şekilde sorularınızı kolaylıkla kısa sürede çözebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, üçüncü bir adımımızda ise kodlar ile klasör ve dosyaları şifreleyeceğiz. Hatta onları gizleyebileceğiz. Arkadaşlar, ihtiyacımız olan bir tane yeni metin belgesi, bir tane de yeni klasör. Bu metin belgesini alıp şuraya sürüklüyoruz. Arkadaşlar, bu kodları hemen aşağıda paylaşmış olacağım. Bu kodları da Chip Online sitesinden aldık bilginize. Şimdi bu kodları yapıştırmamız gerekiyor yeni metin belgesine. Hemen yeni metin belgesini açıyoruz. Burada Ctrl V yapıyoruz. Yapmamız gereken buraya şifre yazılacak denen bölümü değiştirmek. Buraya dosyanızın şifresini giriyorsunuz. Ben dosyamın şifresini 1 2 3 4 5 6 olarak belirliyorum. Bunu belirledikten sonra dosya bölümüne geliyoruz. Farklı kaydet diyoruz ve burada yapmamız gereken yeni metin belgesi, daha sonra .txt yazan bir bölüm var. Hemen burayı bat olarak değiştiriyoruz. Yani metnin uzantısını değiştiriyoruz. Metnin uzantısını değiştirdikten sonra kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra muhtemelen burası bat olacaktır arkadaşlar. Bat olduktan sonra burayı silebilirsiniz veya silmeyebilirsiniz. Burada da kalabilir arkadaşlar. Şimdi buraya iki kere üst üste tıkladıktan sonra yeni bir klasör önünüze geliyor. Daha doğrusu dosya önünüze geliyor. Arkadaşlar, gizleyeceğiniz dosyaları bu klasörün içerisine atmanız gerekiyor. Şimdi diyelim ki ben bu iki klasörü gizlemek istiyorum. Yapacağımız işlem bu iki klasörü alıp kilitli denen bölümün içerisine atmaktır. Arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra yine şuradaki dosyaya iki kere tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi klasör kilitlensin mi? Evet mi, hayır mı? Bu işlemi yapmak için E harfine bir kere basıyoruz. Daha sonra Enter Deyip işlemimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi klasörümüz gizlendi. Bu şekle büründü. Artık başka kullanıcılar bu klasörü şifre olmadan giriş yapamaz. Şimdi yeni metin belgesi diyoruz. Değişik bir şifre giriyorum. Hani açıyorum mu açmıyorum mu diye denemek için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir işlem uygulanmadı. Gizlenmiş olan, şifrelenmiş olan klasörlerimiz açılmadı. Şimdi bir daha doğru şifreye giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyerek Enter diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar saklamış olduğumuz, şifrelemiş olduğumuz klasör hemen önümüze geldi ve erişimi sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar üçüncü adımda bu kadardı. Yine şunu hatırlatmakta fayda vardır. Chiponline.com.tr'yi kaynak olarak belirledik. Arkadaşlar eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız bizim için yeterlidir. Tabii ki video işinize yaradıysa. Bunun dışında eğer ki bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa freesoru.com, o da açıklama kısmında web sitemiz diye geçiyordur. Oradan bizlere sorularınızı sormayı ihmal etmezseniz bizler için iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.